Senaryo yazıp bitirdikten sonra o senaryonun beğenilip beğenilmeyeceği bir muamma. Yani elinizde bir 120 sayfa bir kağıt topluluğu var. Belki o bir çöp olacak. Belki de işte Oscar'lık bir film olacak. Bu ikisinin arasında çok büyük bir fark olsa da iki ihtimal de olabilir. Bazen bir senaryo yazıldıktan sonra işte birisini okutursunuz veya bir yapımcıya, bunu beğenmez veya bir yarışmaya gönderirsiniz. Yarışmada ilk 10'a bile giremez. Siz düşünürsünüz ki işte bu senaryo kötü bir senaryo, belki iyi olmamış falan. Ama gün gelir, başka bir zaman, başka bir platformda senaryo çok beğenilir. Belki de işte büyük bir film festivalinde, uluslararası bir film festivalinde ödül alır. Şimdi Esaretin Bedeli de böyle bir film. İlk çıktığında, ilk vizyona girdiğinde, ilk sinemaya girdiğinde hiç izlenmemiş. Ama daha sonra bir anda popüler olmuş, işte kült film haline gelmiş falan. Hatta şu an IMDb listesinde birinci sırada, açık ara önde yani. Bu da aslında bu sanatsal faaliyetlerin ne kadar göreceli bir şey olduğunu gösteriyor. Şimdi beğenilmeyecek, bir 3 sene sonra beğenilecek, 5 sene sonra beğenilecek. Yani belki zamanı değil onun. Ya da yanlış yer. Bir eser ortaya koydunuz. Bu bir senaryo da olabilir, bir kitap da olabilir veya bir şarkı da olabilir, fark etmez. Bugün tutmaz, bugün beğenilmez ama yıllar sonra bir gün gelir ve o patlar, popüler olur.